Şunu koy altına.
Pardon abi.
Aa, ne güzel bir balık. Adı ne?
Goldfish. Japon balığı diye de bilinir.
Ya ben onu sormadım. Senin koyduğun bir isim var mı diye sordum.
Koymadın daha.
Senin adın ne?
İskender.
Benim de Nursen. Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de.
Ay sen de kaldın burada. Hadi yardım et. Bana bak. Şurada kırılacaklar var. Bak aman şuna çok dikkat edin.
Nursen. Adın Nursen olsun. Nursen.
Kolay gelsin. Aman da aman kimler gelmiş? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ay sonunda seni de buralı yaptık hayırlısıyla. Nasıl buldun mahallemizi? Güzel. Ay nihayet fabrikaya beraber gidip gelebileceğiz artık. Var ya kamyonun geçtiğini görür görmez evden fırladım geldim. Bir de size börek getirdim bak sıcacık.
Kime bakıyordun oradan gizli gizli?
Kimseye.
Oo, <laughs> bu kız mı taşınıyormuş buraya? Perde arkasından rontluyordun demek. Seni gidi seni. Beğendin mi yoksa? Fena da değilmiş. Ama biraz çelimsiz gibi sanki ha. Oh, Ayla da kurmuş hemen samimiyeti. İyi iyi, yarın bir şeyler öğreniriz.
Erdal bakıp durma şuradan.
Ne oldu? Beni görür de aşık olur diye mi korktun yoksa ha? Ah sen.
Ay şekerim vallahi buralara kolay alışırsın. En azından ben varım. Nurdanlar da yakın sayılır. Bak ne yaparız biliyor musun? Sabahları beraber buluşuruz. Güle oynaya gideriz fabrikaya. Ay neyse ya ben seni çok oyaladım. Hadi sen toparlan. Leman abla içeride mi?
Oho, iki fıstık birden mi abi?
Kim fıstık? Ayla mı?
Yok be, ne ailesi. Bir afet çıktı ki içeriden. Üf.
Oo.
Hoş bulduk canım.
Ay. Bakın size börek yaptım sıcak sıcak yersiniz.
Aa, niye zahmet ettin?
Ay aşk olsun hiç zahmet olur mu ya?
Geç canım içeriye. Ben de size tüpte güzel bir çay hazırlarım.
Oh süper olur.
Sen de kalk içeri. Yapacak çok işimiz var daha. Hadi. Onları kırmayın, dikkat edin.
Annesi desem değil. Ablası herhalde. Böyle hafif balık etli. Balkonlar yerinde. Saçlar yataktan yeni kalktım modeli. Bir de işveli ki.
İskender, Erdal! Koşun gelin, babanız düştü çabuk. Ay gözümün önünde aniden düşüverdi. Sadi Bey, Sadi Bey iyi misin Sadi Bey?
Abla!
Sadi.
Abla bırak sen. Abla bırak sen.
Erdal çabuk taksi çağır, babanı hastaneye götürelim.
Ne hastanesi be? Ne hastanesi? İhtiyarladım, öleceğimi zannediyorsunuz değil mi? Daha çok beklersiniz. Avucunu yala sen. Git bana ilacımı getir.
Sadi. Tamam tamam.
Sen de şu telliyi ayağıma geçir.
Ama babacığım biz seni düşündüğümüz için söylüyoruz.
Ne düşünmesi be? Düşkün muamelesi yapmak ailecek göreviniz sizin. Bak kaybol hadi.
Ama babacığım...
Kaybol yüzümden. Sen ne duruyorsun öyle karşımda? He? Yalı kızı.
Hadi gel şöyle Sadi Bey, gel. Geç otur hadi.
Hep sizin yüzünüzden oluyor bunlar.
Ne olmuş?
Nasıl olmuş ya? Babam kalp krizi geçiriyordu sizin yüzünüzden. Tutturdunuz evi satalım satalım diye.
Sen sanki istemiyorsun satılmasını.
İstemiyorum tabii. Yarın öbür gün babam göçüp gittiğinde biz ne olacağız annemle biz, ha? Siz evlenip çekip gideceksiniz. Annemle biz bu evde kalmaya devam edeceğiz. Sizin insafınıza kalacak değiliz canım.
Öf, tamam. Gideyim Amerika'ya, sana 5 tane alacağım bu evlerden. Salak salak konuşuyorsun.
Bana bak, sensin salak. Doğru konuş benimle, alırım ayağının altına ha. Yok Amerika'ya gidecekmiş de bilmem neymiş de. Sen Amerika'ya gitsen hiçbirimizi tanır mısın acaba?
Karılara yedirir bütün parayı.
Vay. Bana karşı birlik ha. Yalnız bakın sizi uyarıyorum. Kurt bir avukat adayı olarak ikinizi birden yutarım ha.
Oğlum ben senin her tarafın kurt olsa ne yazar lan? Bana bak, Amerika'yı falan unut. Ben bu evin parasıyla iş kuracağım, tamam mı? O kadar. Her ay hesabınıza para yatar. İster ev alırsınız, ister cehennemin dibine gidersiniz.
Ha, tabii tabii. Tam holdingçi tipi var sende zaten.
Oğlum ne biçim konuşuyorsun lan?
Bak büyüğümsün diye el kaldırmıyorum. Mecbur etme adamı.
Oğlum bak.
Çocuklar, sesiniz daha yukarı kadar geliyor. Ne oldu? Niye paylaşamıyorsunuz gene?
Bu ev satılmayacak o kadar.
Öyle bir satılacak ki.
Avucunu yalarsın.
Ne oldu?
Anne çekemiyorlar bunlar beni ya. Kıskanıyorlar. Beni kıskanıyorlar diye üniversiteyi mi bırakacağım ben?
İyi, Allah korusun oğlum, okul bırakılır mı hiç? Hem niye kıskansınlar seni? Onlar da seninle iftihar ediyor yavrum.
Anne ne olur konuş babamla. İkna et satsın şu evi. Kurtulalım buradan artık.